Evet, köy arılıktayım. Ee, şöyle bir kovanımız var burada. Bu yılın bölmelerinden. Bakın şehir merkezi aşağıda. Orada da arılığımız var. Burası da benim köy. Rakım olarak şehir merkezinden <coughs> iki yüz elli üç yüz rakım daha fazladır. Yalnız fark ettiğim bir şey var. Burası oradan iki derece daha soğuktur. Belki üç derece daha soğuktur. Ancak burada arılar çok daha güzel kışlıyor. Yüksekte, soğukta erken yavruyu kesiyor. Ve burası ister istemez e, flora olarak daha zengin olduğu için arı poleni daha çok buluyor. Eğer varroa mücadelesi yapılmışsa bölmeler bile burada kışa güzel giriyor. Bakın bu bir bölme. Bunu üç, üç çıtalık bir bölme ya. Ama arı yoğunluğunu şöyle göstereceğim. Artık son çıtanın altına dalak atıp arı yoğunluk yapmış. Yani şu arı kışlamaz mı? Şu arının stoğu varsa eğer asla bana mısın demez. Bakın burada güçlüler çok güçlü, acayip güçlü. Bunlar yani şu gösterdiğim arı buradaki, bakın bal stokları çok güzel. Şu arı kışlar mı abi? Hiç dokunma. Hiç dokunma. Şu içte yavru var mıdır? Sanmıyorum, kesmiştir. Çünkü burası soğuk oluyor. Şehir merkezine göre. Yani ben şunu gördüm. Hani tabii çok daha bir yüksek rakımları bilemem ama yani yüksekte, yani kendi bulunduğum bölge için yüksekte, yani burası aşağı yukarı bin yüz rakım, şehir merkezi sekiz yüz rakım. <coughs> Kışlatması çok çok daha iyi ya. Arı çok çok daha erken uyuyor. Yani varroa mücadelesi işe yarıyor anlamında. Ayrıca e, burada polen e, florası daha fazla, yani daha fazla polen geliyor. Çok güzel ya maşallah. Yani şu arı dolu dolu üç çıtadır. Hatta dördüncü çıtanın dışına arı sarkmış. Şu kışlamaz mı? Ya şu kışlamaz olur mu ya? Kızma bana. Şöyle bir açacağım. Meraktan ya. Şu arıyı abartmıyorum yani iki aydır çıta çekmiyorumdur şu arıdan. Belki daha fazla. Önceden üç beş arımız varken hani <laughs> her arıyı üç günde bir açıyorduk. Bakın dalak altı, burada bal komple ve arı. Son çıta yine komple bal ve arı. Stok çok güzel. Arıyı kışlatacak olan şu stok zaten.
Ya kafamı... Aa, soktu şerefsiz. Kafamı kurcalayan bir mesele var yalnız. Ben bunlara yani şu tarafa koymuşuz bir bölme tahtası var ancak bu tarafta bölme tahtam yok. Olmadığı için koymuyorum. Şu sondaki arılar acaba hava soğuduğunda çekilecekler mi içeriye? Oo, bir tane daha soktu. Arı arı kudurdu. Arı kudurdu. Sokuyor vallahi. Ya yürü git diyor ya. Niye bozdun benim dengemi? Neyse. Muhtemelen o en sondaki arılar. Çünkü en sondaki besini çekiyorlar. Orada hiç besin kalmıyor. En sondaki arılar benim tahminim hava soğuyunca onlar da içeriye salkıma giriyorlar. Ama geçmiş dönemlerde o en sonda olup da yani ya hava bir anda soğuduğu için içeriye kaçamayan arılar ya da gitmeyen arılar ya orada açlıktan öldüğüne şahit olduk. Yani kovan çok güzel kıştan çıkıyor ama o son çıtanın son gözünde kalan arılar muhtemelen paralize oluyorlar. Yani hareket edemiyorlar ve kaçamıyorlar iç tarafa. Öyle sıkıntı olabiliyor. Hadi bakalım hayırlı olsun.